Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde matematik çarpma işlemi konu anlatımı ile karşınızdayım. Dersimize geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Evet, şimdi konumuza geçebiliriz sevgili öğrenciler. Evet, çarpma işlemi ve özelliklerini anlatan videomuza geçiyoruz. Öncelikle çarpma işlemi nedir sevgili öğrenciler? Çarpma işlemi terimler eşit olan toplama işleminin kısa yoldan yapılışına çarpma işlemi diyoruz. Yani kısaca çarpma işlemi toplama işleminin kısaltılmış halidir, en hızlı halidir. Uzun uzun toplama işlemi yapmak yerine çarpma işlemiyle kısa yoldan işlemin sonucuna ulaşabilirsiniz. Örneğimizde olduğu gibi beş tane üçü topladığımızda on beş ediyor. Bu beş tane üçü teker teker toplamak çok uzun zaman alacağı için bunu kısa yoldan ne yapıyoruz? Kaç tane üç var? beş. üç kere beş, on beş. Bakın topladığınızda da on beş sayısına ulaştınız. Çarptığımızda da on beş sayısına ulaşmış olduk sevgili öğrenciler. Bu da demek oluyor ki çarpma işlemi toplama işleminin kısa halidir. Birbirine eşit sayının toplamasını kısa yoldan bulma işlemine çarpma işlemi diyoruz. Çarpma toplama işleminin kısaltılmış halidir. Evet. Çarpma işleminde terimler nelerdi? Bunu hatırlayalım. Biliyorsunuz zaten. Evet, çarpma işleminde üstteki sayıya çarpan, altındaki sayıya çarpan, çarpanların çarpılması sonucu elde edilen toplamada çarpım diyoruz sevgili öğrenciler. Çarpan, çarpan ve çarpım çarpma işleminin terimleridir. Evet, çarpma işlemi nasıl yapılır? kırk iki ile ikiyi çarpalım. Birinci çarpan kırk iki, ikinci çarpan iki. Ee, çarpma işlemi yaparken öncelikle sevgili öğrenciler birinci adımda birler basamağındaki iki ile diğer birler basamağındaki ikiyi çarpıyoruz. iki kere iki dört. Hemen çarpım kısmındaki birler basamağını dört olarak yazıyoruz. Daha sonra ikinci adımda e, alttaki çarpma işlemin çarpanlardan iki ile üstteki kırk ikinin dördü olan onlar basamağındaki dördü çarpıyoruz ve sekiz ediyor. Bunu da çarpımdaki onlar basamağına yazıyoruz. kırk iki ile ikinin çarpımı çarpım sonucu seksen dört ediyor. Bu işlemi buluyoruz. Başka bir örnekle detaylandıralım. Bu sefer birinci çarpan iki yüz beş, ikinci çarpan dört. Şimdi bu eldeli bir çarpma.
Öncelikle birler basamağındaki dört ile beşi çarptığımızda yirmi elde ediyoruz. yirminin sıfırını çarpımda birler basamağına yazıyoruz. İkisini onlar basamağına elde olarak ekliyoruz. Şimdi gelelim. İkinci çarpan dört ile onlar basamağındaki sıfırı çarptığımızda sıfır elde ediyoruz. Artı iki elde vardı. Onu da eklediğimizde iki eder. ikiyi de çarpımdaki onlar basamağına yazıyoruz. Daha sonra dört ile yüzler basamağındaki ikiyi çarptığımızda sekiz ediyor. Bunu da onlar yüzler basamağına çarp koyduğumuzda çarpım sonucu sekiz yüz yirmi elde, elde edilir. Bu şekilde sonuca ulaşmış oluyoruz. Evet, şimdi elli üç ile dört çarpanları olan iki tane çarpma, çarpanları olan iki sayının çarpım sonucuna bir bakalım. Öncelikle birler basamağındaki üç ile dördü çarptığımızda on iki elde ederiz. on ikinin ikisini birler basamağına yapıyoruz. Elde var bir. Bu eldeyi unutmayalım. Daha sonra dört ile beşi çarpıyoruz. yirmi. Elde var biri de. O biri de üstüne eklediğimizde yirmi biri hemen yazdık. Çarpımımız iki yüz on iki olduğunu bulduk. Şimdi seksen üç ve sekizin çarpı, çarpımı sonucu nasıl bulunur? Öncelikle birler basamağındaki sekiz ile üçü çarpıyoruz. yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var iki. ikiyi elimizde alıyoruz. Sonra sekiz ile sekizi çarptığımızda altmış dört, iki de elde vardı. altmış altı üstüne eklediğimizde bunu da yazarak çarpma işlemini bitiriyoruz. Çarpımımız altı yüz altmış dörttür sevgili öğrenciler. Şimdi iki basamaklı bir çarpanla iki basamaklı diğer bir çarpanın çarpım sonucunu nasıl buluruz? Buna dikkat edin lütfen. Öncelikle birler basamağındaki üç ile diğer birler basamağındaki beşi çarpıyoruz. on beş eder. on beşin beşi elde var bir. Daha sonra üç ile dördü çarpıyoruz. on iki. Bir de elde vardı on üç. Hemen bunu yazdıktan sonra şimdi alttaki çarpanların onlar basamağındaki iki, ikisini kullanıyoruz. iki ile birler basamağındaki beşi çarptık on. onun sıfırı elde var bir. Bu sayıyı neden üçün altına yazdık? beşin altına yazmadık. Çünkü birler bas onlar basamağındaki iki ile çarptığımız için sonucu onlar basamağının altına yazıyoruz. Şimdi onlar basamağındaki iki ile onlar basamağındaki dördü çarpıyoruz. sekiz eder. Bir de elde bir vardı dokuz. Onu da yüzler basamağının altına eklediğimizde işlemimiz bitmiyor. Artık bu çarpma sonuçlarını toplayıp sonucu, çarpım sonucunu bulmamız gerekiyor. Normal bir toplama işlemini yaparak kırk beş ile yirmi üçün çarpımı sonucunda bin otuz beş buluyoruz sevgili öğrenciler. Şimdi seksen dokuz ile yetmiş sekizi çarpıyoruz. Önce birler basamağında birler basamağını çarpıyoruz. yetmiş ikinin ikisi elde var yedi. sekiz kere sekiz altmış dört, elde var yedi. altmış dördün üstüne eklediğimizde yetmiş bir eder. Şimdi sekiz ile çarpma işlemimiz bittikten sonra alttaki yetmiş çarpanın yedisi ile bütün sayıları çarpıyoruz. yedi kere dokuz altmış üç. altmış üçün üçü elde var altı. Şimdi yedi kere sekiz elli altı. altı da elde altmış iki. Şimdi e, toplama işlemine baş yapıp işlemimizi bitiriyoruz. Evet, altmış iki ile elli altıyı çarpıyoruz. Öncelikle birler basamağındaki altı ile ikiyi çarptık. on ikinin ikisi elde var bir. altı kere altı otuz altı. Bir de elde otuz yedi. Ne yaptık? Şimdi beş ile çarpmaya başlıyoruz sayıları. beş kere iki on. onun sıfırı. onun sıfırını onlar basamağındaki yedinin altına koyuyoruz. Çünkü çarpma işleminde kullandığımız beş, elli altının beşi onlar basamağında olduğu için ilk çarpma sonucu onlar basamağının altına yazılır sevgili öğrenciler. Elde var bir. beş kere altı otuz, bir de elde otuz bir. Evet, şimdi toplama işlemini yaptıktan sonra çarpım sonucunu buluyoruz sevgili öğrenciler. Çarpımımız bin otuz beş. Pardon, bin otuz beş değil. Orada e, yanlış bir sonuç var. Onu hemen düzeltmek istiyorum. Geri dönüyorum. iki aşağı yedi, sıfır daha yedi, üç, bir daha. Hemen bunu düzeltmek istiyorum. Burada bir yanlışlık var sevgili öğrenciler. Hemen şunu çiziyoruz. iki aşağı yedi, sıfır daha yedi, üç, bir daha dört, üç aşağı. Çarpma sonucumuz, çarpımımız üç bin dört yüz yetmiş ikidir sevgili öğrenciler. Şimdi işlemimize devam edebiliriz. Şimdi iki basamaklı iki sayının çarpma işlemini, evet, birinci çarpan yirmi sekiz, ikinci çarpan elli yedi. Evet, yaparken sevgili öğrenciler, öncelikle yedi ile sekizi çarpıyoruz. yedi kere yedi kere sekiz elli altı. elli altının altısı elde var beş. yedi kere yedi kere iki on dört. beş de elde on dokuz.
Şimdi beş ile çarpıyoruz. sekiz kere beş kırk. kırkın sıfır elde var dört. beş kere iki on. dört de elde on dört. Şimdi toplama işlemini yaparak sevgili öğrenciler çarpım sonucunu bin beş yüz doksan altı olarak buluyoruz. İki basamaklı sayılarla iki basamaklı sayıların çarpımını yapmış olduk. Şimdi üç basamaklı bir sayıyla iki basamaklı bir sayıyı çarpıyoruz. Önce birler basamağındaki yedi ile dört yüz seksen dokuzun bütün basamaklarını önce birler, sonra onlar, sonra yüzler olmak üzere çarpıyoruz ve çarpma sonucunu eldeleri unutmayın yazıyoruz. Şimdi onlar basamağındaki dokuz ile dört yüz seksen dokuzun birler, onlar ve yüzler basamağını çarpıyoruz. Öncelikle dokuz kere dokuz seksen bir. seksen birin biri elde var sekiz. Niye ikinin altına yazdık? Çünkü dokuz onlar basamağında olduğu için sevgili öğrenciler, e, onlar basamağındaki ikinin altına yazıyoruz. Çarpmamızı onlar basamağına geçtiğimiz için. Hemen diğer sayılarla da çarptıktan sonra çarpma sonucunu toplayıp e, çarpanların sonucunda elde ettiğimiz çarpımın kırk yedi bin dört yüz otuz üç olduğunu buluyoruz. Şimdi de üç basamaklı bir sayıyla üç basamaklı bir sayıyı çarparken neye dikkat ediyoruz? Buna, bunu açıklamak istiyorum sevgili öğrenciler. E, şurayı hemen şöyle bir geri almak istiyorum. Birler basamağındaki yedi ile beş yüz seksen dörtün bütün basamaklarını çarptıktan sonra altı yüz kırk yedinin onlar basamağındaki dördü çarpıyoruz. dört ile beş yüz seksen dördün dört, sekiz ve beş olan birler, onlar, yüzler basamağını çarpıyoruz. dört onlar basamağında olduğu için ilk çarptığımız sonucu onlar basamağındaki sekizin altına yazıyoruz. dört kere dört on altı. on altının altısı elde var bir. Sonra bütün sonuçları, bulduğumuz sonuçları çarparak buluyoruz. Ardından yüzler basamağındaki altı ile beş yüz seksen dördün birler, onlar ve yüzler basamağını çarpıyoruz. İlk çarptığımız altı kere dört yirmi dördü yüzler basamağındaki sayıların altına yazıyoruz. sekiz birler basamağında dört bin seksen sekizin diğer sekiz onlar basamağı sıfır yüzler basamağında olduğu için altı kere dört yirmi dört, yirmi dördün dördü yüzler basamağının altına ekledik. Sonra diğer sayıları çarparak sola doğru kaydırdık. Çarpmamız bittikten sonra toplam işlemini yapıp sevgili öğrenciler çarpım sonucuna ulaşmış olduk.
Çarpımımız otuz yedi, üç yüz yetmiş yedi bin pardon. Çarpımımız üç yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz kırk sekizdir. Evet. Şimdi çarpma işleminin genel özellikleri var. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Çarpma işleminde değişme özelliği sevgili öğrenciler. Çarpma işleminde çarpanların yerini değiştirseniz dahi çarpma, çarpım sonucu değişmez. Buna çarpma işleminde değişme özelliği diyoruz. Örnekle hemen pekiştirmek istiyorum. Mesela dört kere beş yirmi eder. Bunu beş kere dört yine yirmi eder. Yani çarpanların yerini değiştiriyorsunuz. Buna çarpma işleminde değişme özelliği diyoruz. Bakın dört kere beş yirmi, beş kere dört de yirmidir. dört kere beş sonucuyla beş kere dördün sonucu birbirine eşittir diyoruz. Evet, çarpma işleminde diğer bir özellik, birleşme özelliği sevgili öğrenciler. Çarpma işleminde terimler ikişer ikişer gruplandırarak çarpılırsa çarpım değişmez. Bu özelliğe çarpma işleminin değiş, birleşme özelliği diyoruz. Bakın bir örnekle pekiştirmek istiyorum. dört, beş ve iki sayılarını çarpacağız. üç tane sayıyı. Öncelikle birinci grupta beş ile ikiyi çarpıp sonra onu da dört ile çarpıyoruz. beş kere iki on, dört kere on ne yapar? Bir de bu tarafa bakalım. Parantez içindeki sağ tarafta dört kere beş yirmi, yirmi çarpı iki. İkisinin de sonucunun kırk olduğunu görüyorsunuz. üç tane sayıyı hangisi ikisiyle çarparsanız çarpın, bütün sayıların son, çarpım sonucu eşit çıkacaktır. Buna da çarpma işleminin birleşme özelliği diyoruz. Çarpma işleminde sevgili öğrenciler, birim eleman, etkisiz eleman hangisidir? Tabii ki birdir. Bir sayının bir ile çarpımı kendisine eşittir. Yani bir sayısı çarpma işlemini etkilemez. Bir sayısına çarpma işleminin etkisiz ya da birim elemanı da diyoruz. Etkisiz eleman çarpma işleminde birdir. Örnekle pekiştirelim sevgili öğrenciler. Hangi sayıyı bir ile çarparsanız çarpın yine kendisini verir. O yüzden sonucu etkilemez. Çarpma işleminde etkisiz eleman birdir. Bir de çarpma işleminde sevgili öğrenciler yutan eleman var. Bir sayının sıfır ile çarpımı yine sıfır eşittir. Yani sıfır bütün sayı, çarpıldığı bütün sayıları yutar ve sıfıra dönüştürür. Hangi sayıyı sıfırla çarparsanız çarpın, sonuç yine sıfırdır. O yüzden sıfıra yutan eleman diyoruz. Bakın sıfıra hangi sayıyla çarparsanız çarpın yine de sonuç ne çıkıyor? Sıfır çıkıyor.
Çarpma işleminde verilmeyen terimi bulmak için de hemen size kısa, bir kısa yol göstermek istiyorum sevgili öğrenciler. Çarpma işleminin tersi bölme işlemidir. Mesela çarpanlardan biri verilmemiş, çarpım sonucu otuz altı verilmiş. Böyle durumlarda çarpım, pardon, çarpım sonucu olacak burası. Burayı hemen düzeltmek istiyorum. Burası çarpan değil sevgili öğrenciler. Burası çarpım olacak. Ne yapıyoruz böyle durumlarda? Bölme işlemi yapıyoruz sevgili öğrenciler. Çarpımı verilen çarpanlardan diğerine, buna çarpım diyoruz. Verilen çarpanlardan diğerine bölerek, bakın hemen bölme işlemi yapıyoruz. Çarpımı çarpana bölüyoruz. otuz altı bölü dokuz eşittir dört. Dördünüzü ver, diğer çarpanı verdik. Bulduk, yerine koyduk. dört kere dokuz otuz altı olduğunu e, bu, e, bulup kontrolümüzde yapmış olduk. Başka bir örnekle de pekiştirelim hemen. Bir de konumuzu bitirelim. Birinci çarpan verilmemiş, ikinci çarpan verilmiş. Çarpım sonucumuz da yetmiş iki sevgili öğrenciler. Çarpım, burada da çarpan diye geçmiş. Burası çarpım olacak. yetmiş iki çarpımdır. Ne yapıyoruz? yetmiş ikiyi verilen çarpanlardan dokuza bölüyoruz. yetmiş iki bölü dokuz eşittir sekiz. sekiz yerine koyduğumuzda dokuz kere sekiz yetmiş iki olduğunu bulduk sevgili öğrenciler. Evet, bu, dersimiz bu kadardı sevgili öğrenciler. Ee, derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.